Yarın günaydın. Gel buraya. Niye? Ne oluyor lan?
Ben bir keçiyim ama.
Selam abi.
Selam abi. Hadi gidelim abi.
Ben uyuyacağım.
Abi tutamam.
Ne oluyor lan?
Abi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Dur, beni takip etmiyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geyik simülatör oynuyor. <laughs> Diyemedim, konuşamadım. Simülatör oynuyoruz. Her neyse adı.
Senle oynuyoruz değil mi?
Yanımda Aras var ve şu aptal abimiz var.
Şaptal abi iyi keçiye dönüştük. Şimdi
Oğlum bak sana dolanım ha.
video başladık, şimdi Eymen konuşmamıza izin veriyor.
Aras dur. Ya Allah!
Eymen'le izliyoruz.
Robot neredeydi? Aa, şuradaydı.
Robot oradaki köpek balığı orada.
Duruyor mu? Arkadaşlar biz oyunu ilk yüklediğimde bir
Hı.
robot çağırdım. Sese gel çocuk izliyordum. Ondan gördüm. Ve robotumuz onların sayesinde.
O köpek balığı orada.
Köpek balığı değil Aras, o balık.
Balık. Balık orada. Öldüğümüz yer adı. O balığı öldüreceğiz. Lütfen gitsin bu balık. Buraya gireceğiz. Hayır. Burada hayır. Balık. Balık. Bu galiba burası nere? Bak balık aşağı indiğinde öleceksin galiba.
Arkadaşlar benim bildiğim Sese Gel Çocuk'ta izledim.
Hı.
Burada köpeğin olması lazım.
O uçuyor.
Ama neyse.
Uçuyoruz değil mi?
Koalayı öldürmek imkansız.
Oo, yerimiz bura. Oo, mekanımız.
Oo, geber.
Mekan. Hadi. Bir.
Patla.
Patla patla patla.
Acaba koalanın yer
Burası.
patlamıyor.
Çünkü bunlar küçük Oo, bu işte bile bina patlamaz.
Bom bom bom.
O patladı.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel.
Evet, çok güzel. Keşke ben yükleseydim. Eymen'le oynardık. Yani kadar eksik kişiyiz ya.
Hop. Biraz kısayım. Polisler. Koyun polisler mi?
Polisler galiba bizi tut.
Hadi koyun polis olsun. Evet. Ama şapkaları yok.
Şarkıları. Bunlar onları
Arkadaş Aras dur. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Geberin.
bir canım kalıyor.
İkinci polisler mi? Aa, bir çeyrek bir kalbim
Bir canımız kaldı. Eymen başarabiliriz.
kaldı.
Başaracağız. Çok az canımız.
Gelsin ne olur.
Buradan hadi. Ya başaralım biz bunu.
Arkadaşlar bu arada lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 39 abone olduk. 40 abone olmamıza çok az kaldı. Hop. Patlat patlat patlat. Şunları patlat.
Balık. Evet.
Patlat. Her şeyi patlatıyorum.
Açık.
Şunları patlatayım.
Ne? Taksi mi?
Aa, taksi değil.
Ne? Galiba bu arabadan çıktı. Taksiden çıktı yani. Ya bunun
Benim kaçmam lazım.
çünkü canımız çok az. Hadi kaçalım. Onlar uçamaz ki.
Oh, taksilere bak.
Taksiler geliyor hem de. Taksiler bizi... Eymen kaç, çok az, çok canımız. Az canımız. Bak bak geleceğinizi mi sanıyor? Beni mi buluyordunuz?
Ah, öldüm be.
Keşke canını az.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu galiba Ruslar yapmış. Ben de Rusça. Ama sesi geldi galiba. Hangi dil hatırlamıyorum. İnşallah Türkçe yapabiliyorumdur.
Bu yeniden başlatmış. Bu oyunun sesi. Dur. Sondaki ne? Of! En gıcık olduğum şey en baştan başlıyor. Hayır, inşallah robot duruyordur. Sen benimlesin.
Hadi benimlesin artık. Hadi beni takip et.
Durun arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Bir aile baskını yedim galiba. Çabucak şeyin yanına gideyim. Ya anne dur. Durun arkadaşlar. Ve bay bay. Sonra ikinci bölümü çekerim.